360 Hz yenileme hızı sunan büyük ekranlı bir laptop nasıl bir şey merak ediyorsanız bu video tam size göre. Selam yüksek frekanslılar, kanalımıza hoş geldiniz. Gamegaraj ile alakalı bazı arkadaşların kafasında soru işareti vardı. Hatta laptop alınır gibi sorular geliyordu. Ben de hepsine cevap vermek istedim. Faydam dokunsun diyerekten markanın en çok tercih edilen Slayer modeliyle bugün baş başa kalacağız. Acaba güncel teknolojilerle pekişmiş bu canavar bizlere neler sunuyor? İsterseniz arkanıza yaslanın da frekans vermeye başlayalım. Dostlar, kutu içinde kutuyla gelen laptop hakkında teknik verileri işlemeyi unutmamışlar. Ben kısaca bahsedeyim. 4.7 GHz hızlara kadar çıkan 14 çekirdek 20 izlek i7 işlemcimiz var. 8 GB RTX 3070 Ti modeliyle iyi bir kombin olmuş. Klasik bir paketleme anlayışıyla karşılaştım. İçerisinden büyük güçlü bir adaptör çıktı. Ek olarak USB bellek için de sürücüler olmasına sevindim. Çünkü FreeDOS geliyor ve ihtiyacınız olacak. Ürünle ilk temas epey heybetli bulmamla başladı. 2,8 kilogram civarında olduğunu belirteyim. Hafif bir mobil cihaz diyemeyiz. 24.2 mm kalınlık bir oyuncu laptopu için standart düzeyde kalmış. En çok da metal kapak tasarımını beğendim. Çünkü buz gibi bir his bıraktı ellerimde. Marka logosu da sırıtmamış. Girintili çıkıntılı hatların derinlik kattığı Slayer, malzeme kalitesi olarak cidden kaliteli bir kasa. Arka kısımdaki motifli işlemeler ve hava kanalı da bunu desteklemiş. Altta ise kaymaz kauçuk ayaklarla birlikte MSI'dan alışmış olduğumuz petek tasarımlı hava kanalları var. Bakıldığında bakır geniş ısı borularını görebiliyorum. Gelenekselin aksine daha kalın bir yapıda tasarlanmış. Sol kanatta USB 3.2 Gen 1 ve 2.0 bağlantı var. Bence buraya da daha yüksek hızlı port konulabilirdi. Sağda ise Ethernet görüntü ve sesle birlikte 2 adet USB bağlantı mevcut. Gen 1 demişler ama C tipi bağlantının Gen 2 olduğunu belirtmeliyim. Bu duruma çok sevindim. 17.3'lük 1080p ekran aynı zamanda 720'lik standart bir webcamle geliyor. 1080p olmasını isterdim webcam'in. Yer yer hafif kavisli keskin hatlarla zenginleştirilmiş cihazın 2x2 Watt'lık stereo hoparlörle geldiğini belirtmeliyim. 2.5G Ethernet, Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 ile birlikte güncellik şu an için gayet iyi. Dinamik hızlandırma ile daha güçlü performans sergileyen ekran kartını da hesaba katalım. 1.7 mm yüksek tuş mesafesi ve geniş tuş aralığı işinizi görecektir. Font baskısı ise çok kaliteli. Tuşlarda çok fazla fonksiyon ve multimedya olduğu için kafa karıştırıcı olabilir. Bir tek numerik tuşlar birazcık ufak. Touchpad hassasiyeti ise çok akıcı geldi. İç kısım biraz boşluklar barındırsa da malzeme kalitesi yumuşak bir his barındırıyor. Hem kolay temizlenebiliyor hem de kolayca leke çektiğini söyleyemem. 4-5 farklı renk efektiyle karşılaşıyoruz. RGB ışık şiddeti ve geçişlerini beğendim. Renkler de canlıydı. Sadece tek bir bölge yerine bölge bölge aydınlatmak isterdim. İçteki üst noktada büyük hava kanalları olabilir miydi?
Bunun hava sirkülasyonuna nasıl bir katkısı olurdu? Bunu sorguladım. En önemlisi metal görünümlü kasa sunup geçmemişler. Tasarım aslında fark etmişsinizdir MSI'nin Crosshair 17 kasasıyla aynı. Sadece daha afili, cırtlak tonlar yerine kendi halinde klasik bir hava izlemek istemişler. Ben genel olarak büyük ve dolu dolu bir cihaz kullanıyorum havasına kapıldım. Bilmiyorum sizler neler hissettiniz, lütfen yorum olarak bırakın. Şimdi isterseniz önce müzik sonra oyun.
In the zone, that's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really.
Evet arkadaşlar, şu anda Hitman'deyiz. 1080p ultra detaylardayız. Işın izlemenin bütün nimetlerinden faydalanıyoruz. Sonuna getirdim her şeyi.
Victor Belikov, bold and impossible, newly appointed head designer Sebastian Sato at the helm.
Açalım abi. Neymiş bu? Yıldız.
Tonight's show.
<laughs>
Cut!
Önünden geçtiğim için kameraman tribe girdi. <laughs> Tam şey değil miyim böyle? Sokak röportajlarında arkadan damlayan amca gibiyim. Şöyle bir alanı gezelim. Bir tek bu abla parlıyor. Herkes simsiyah. Ne iş anlamadım.
Hello, sir.
O kim geldi? <laughs> Aa, çok iyi ya. Adam öldü abi. Yıldız attım, adam öldü. <laughs> Oha. Adam doluymuş burası. Oo. Sevgili dostlar, şu anda PUBG'deyiz. Bakalım nereye gidiyoruz? Millet teker teker atlıyor abi. Ben de atlayacağım. Ortalama 170 kare alıyoruz. Zaten 340'a kadar yolumuz var. Ekran kartı 84, işlemcimiz 90 derecelerde. Yani bir an önce inmem lazım abi. Muhtemelen birçok insan indi ve ben geç kaldım. Gördüm adamı.
Oo güzel. Dostlar, sonuç olarak performansımız gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Yaklaşık 15 dakikadır oynuyorum. Her zamanki gibi bütün değerleri check etmişsinizdir. Oo güzel. Bir kişiyi daha hakladık ama tek başımayım şu anda burada. Muhtemelen etrafımı saracaklar. Aynen öyle. Oo süper. <laughs> Arka arkayaydı galiba onlar. Bir takımı tek başıma hallettim ya. Bunu nasıl yaptım bilmiyorum. Üründe çok yüksek gecikme değerlere çıkmadan 4800'lük DDR5 bellekle karşılaşıyoruz. 32'lik hacmi özellikle program kasanların hoşuna gidecektir. Performansı ise gayet yerinde. SSD'ye geçtiğimizde ise cihazda 2 adet M.2 yuvası olduğunu belirtmeliyim. Gen 4'te kullanabilirsiniz. Gen 3'ün tam limitinde maksimum hız sunması müthiş. Gen 4'te zaten 7000 alırsınız. USB kısmındaysa 900 MB saniye transfer hızlara kadar ulaşabildim. En azından Gen 1 gibi 400 MB saniye sunup geçmemişler. İşlemci performansı ise AMD'nin amiral gemisi Ryzen 9 5900HX'i elbette affetmiyor.
Intel'in 12. nesil işlemcileri laptop noktasında gerçekten tek çekirdekte iyi bir iş çıkartırken verimlilik çekirdeklerin de etkisiyle çoklu işlemde sizleri üzmez. Sadece soğutması gerçekten zor bir seri. Baksanıza 3D Mark'ta 92 derecelere kadar çıktık. Bazı laptoplarda bu 97-98 bile olabiliyor. En azından yine fena değiliz gibi gözükebilir ama her halükarda bu işlemciler 6 adet ısı kanalı ve 2 adet fan gerçeğini bile termal kısılmaya uğrayacak nitelikte domine edebiliyorlar. Burada markalar soğutmayı geliştiriyor ama işlemci kısmına da iş düşmekte. 3070 Ti gibi 1080p ve 2K yüksek detaylarda her oyunda akan grafik kartımız 115 Watt artı 25 Watt TGP değeriyle ekstra yük bindirdiği için o da haliyle yükte 85 derecelere kadar çıkıyor. Boştaysa her iki kanatta hemen hemen 45-50 arası takılıyorlar. Düşük güç tüketimli bir ekran kartı modeline yönelmemişler. Performansı oynamışlar. Klavye performansından bahsedecek olursam saniyede 8 hamleyi gördüm. Dostlar, güzel yanı hiçbir şekilde en çok kullanılan tuşların gölgede kalmaması. Bazen atıyorlar böyle 4 hamleden sonrasında çakılıp kalıyorsun. Bunda 7-8 hamleyi bile gördüm. Yazılıma geçtiğimde bilindik markaların sunduğu çok kapsamlı, geniş bir gama sahip olmadığını görebiliyorum. Bence en büyük avantajı hızlı bir tepki sunması ve basit olması. Hantal değil en azından. Performans ve sessizlik gibi profiller arasında geçiş yapabiliyorsun. Ne yazık ki sistem durumunu gösteren monitör yok. Tek tıkla güncelleme gibi yenilikler de katmamışlar. Fakat kalibrasyon ve RGB ayarı mevcut. Ek olarak Game Garage'ın kendi sunduğu equalizer ayarlarının olmasına sevindim. Telli çalgılarla vokal seslerin daha canlı gelmesini istemişler. Yani tiz sesleri önemsemişler. Ayrıca farklı profillerle bas da kasabilirsiniz. Bununla birlikte mikrofon gürültü engellemeyi de aktif edebiliyorsunuz. Bir kere IPS sınıfı panelin tepkileri ve genel hızını beğendim. En iyi tarafı ise akranları gibi ışığı çok yansıtmaması. 360 Hz'de oyun oynarken yırtılma yaşamadım. Rekabetçi oyun giren dostlarımızın bayağı hoşuna gidecektir. Işık sızması gibi durumda yoktu. Karanlık tonlar bu panelde tam da istediğim kıvamdaydı. Piksel aralığı ise keskinliği destekleyecek nitelikte. Ben genel resim kalitesini beğendiğim için söylüyorum. Genel kullanımda çok canlı buldum. Kaldı ki kırmızı mavi gibi ana renkler %100 sRGB olan panelin de gücüyle doğala yakın bir tonda çıkıyor. Tabi bunu yaparken de en yüksek parlaklıkta ara renkler birbirine girmiyor. Örneğin beyazdan daha koyu tonlara geçişte renklerin fark edilebilirliği düşük değildi. Kontrast ve parlaklık arttıkça doğallık kaybedilmedi dostlar. Bunda o esintiyi koruyabilecek nitelikte sanki bir limit koymuşlar. Bu da fotoğrafçılıkla uğraşan ya da efekt kasan dostlarımızın çalışmalarında iş görecektir. Şöyle bir örnek verebilirim. Flat kalitede müzik dinlediğinizi düşünün. İşte kalibrasyon tam manasıyla bu nitelikteydi. Parlaklık 300 ve standart düzeyde olsa da 400 olmasını isterdim.
Açıkçası tam bir rekabet canavarı olmuş. 2K yerine 1080p tercih edilmesinin altında bunu arıyorum. Laptopta eleştirebileceğim kısım sanırım ses olacaktır. Bana biraz derinlikten yoksun geldi. Her ne kadar equalizer tepkisi her seçtiğim profilde kendisini belli etse de ben o sıcaklığı alamadım. Lakin ne hikmetse müziğe nazaran film ve oyunda harbiden sardı. Sadece biraz daha şiddeti yüksek olabilirdi. Yine de gündelik kullanım için orta ve orta yüksek frekanslarda performansı fena değil. İkinci kısımsa yüzey sıcaklık ölçümlerinde WASD hattı dışında kalan çoğu bölge gerçekten ısınabilmekte. Özellikle klavye orta kısmı 43 dereceler beklerken elinin üzerine çıktı. Bu da ciddi anlamda parmaklarınızda hissediliyor dostlar. Cihazın çok sesli çalıştığını söyleyemem. Boşta pek hissedilmiyor, ortadaysa 44 desibel altında kalıyor. 65 desibel üstü kafa şişiren laptoplar gibi değildi. Batarya performansına geçelim. Boşta standart kullanımda 6,5-7 saat götürdü. Wi-Fi açık bir şekilde yük altındaysa 2,5 saat dayanabildi. 90'lık pille gelmesi ve böylesi yüksek bir güç barındırması elbette 65'lik pil atıp geçilmiş cihazlar gibi değil. Kısaca bu cihazla 4K video izleyip işleyebilir, H265 ve benzeri formatları değerlendirip Adobe gibi uygulamalarda efekt bile kasabilirsiniz. Oyun severler ve küratör arkadaşlar için performansı gayet iyi. Sonuç olarak kafana attığında online oyunlarda kayıpsız bir performans deneyimleyip geri kalan vaktinde de program kasabilirsin. Büyük ekran avantajı da burada zaten devreye giriyor. Kaldı ki ek bir ekran daha atıp kontrol üstüne çevirebilirsin. Fiyatlar konusunda herkese hitap etmeyebilir, orada size hak veriyorum. Bir şey söyleyemiyorum. Fakat Intel işlemcili 3070 Ti laptoplara baktığımda 45K ve üzeri fiyatlarda konumlandığını gördüm. Burada en azından Game Garage'ın özelleştirme ve fiyat avantajı değerlendirilebilir diye düşünmekteyim. Rekabetçinin dışında sık sık seyahat edip güçlü bir makineye ihtiyaç duyanlar da tercih edebilir. Son olarak artı ve eksileri de yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi size kaldı. Kafanıza takılan bir şey olursa da sorabilirsiniz. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.